E, Trump'la ilgili bir karar, Colorado'da seçime girmesiyle ilgili ama yani böyle çok e, Amerikan seçimini karıştıracaklar, bu belli. Geçen seçimde de karıştırdılar çünkü. Biliyorsunuz Biden e, aslında e, dört yıldır gasp ettiği bir e, tahtta oturuyor. E, çünkü Biden seçimi kazanamamıştı aslında. Daha sonra bu ortaya çıktı. Oylar sayıldığında Trump'ın seçimi kazandığı ama orada bir katakulle yapıldığı e, görüldü. E, yani artık aslında çok da bir şeyin fark etmeyeceğini düşünüyorum. Yani bakalım demokratlardan Biden çıkabilecek mi? E, yoksa Kennedy mi çıkacak? E, ondan sonra e, bunu izleyeceğiz. Ama e, hangi taraf çıkarsa çıksın artık e, yani Trump'ın çıkması tabii biraz daha hızlandıracak Amerika'nın e, bölünmesini. Trump bunu artık açıkça söyledi. Washington D C şirketinden kurtulmak istiyoruz dedi. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştım. Washington D C şirketi dediğimiz şirket, Bobby London şirketiyle e, Vatikan şirketinin kurduğu e, bir şirket. E, aslında devlet demeye e, çok e, aklımızın varmayacağı e, durumlar bunlar. E, biliyorsunuz İngiltere bir devlet değil. Londra diye bir şirket var. Birkaç aileye ait ve topraklar, para, kurumların hepsi bu şirkete bağlanmış. Halkın e, bu şirket üzerinde hiçbir yetkisi, etkisi yok. Dolayısıyla bir devleti yok. O yüzden anayasası yok. Yoksa çok medeniyiz de efendim bizim anayasaya ihtiyacımız yok da falan gibi e, hikayeler, masallar bunlar. E, çünkü bunu diyenler aynı zamanda Magna Carta Libertatum'u bir dünyanın ilk anayasası diye sunuyorlar ki dünyanın ilk anayasası oradaki toplumların tamamıyla kurulan ve e, bir devleti yürüten anayasa ondan altı yüz yıl önce yazılmış Medine Sözleşmesi'dir. Bunu herkese bir kez daha anlatalım. E, Magna Carta üç tane aileyle Papa'nın arasında imzaladığı bir anlaşmadır sadece. E, dolayısıyla o anlaşma hala geçerlidir. Sadece bin beş yüz birde Papa o anlaşmadan çıkmıştı. E, o anlaşma geçerlidir ve e, Londra şirketi bu şekilde bir şirkettir. Vatikan'ı zaten biliyoruz. Başında Papa'nın olduğu, orada bir grup, bir zümrenin yönettiği bir şirket. Bu iki şirket gidip Washington D C şirketini kurmuşlardı. Ee, teşekkürler sevgili Burak. Ee, ve işte e, Trump bunu açıkça söyledi. Bizim de yıllarca anlattığımız Washington D C şirketi kelimesini cümlesinde kullandı. E, hatta e, gasp edildiğinde başkanlığı, başkanlığı bırakırken son imzaladığı e, kararname e, Salgının yönetiminin eyaletlere bırakılmasıydı. E, bu şu demekti, salgın sürseydi eyaletler birbiri arasındaki geçişi yasaklayacaktı. Çünkü her eyalet salgını kendine göre yönetecekti ve o yönetimde diğer eyaletlerden girişi çıkışı yasaklayacaktı. Ve böylece bölünme süreci başlayacaktı. E, Trump bunu en sonunda, eninde sonunda inşallah gerçekleştirecek. E, muhtemelen de belki yaşı yeterse Trump'ı ileride bir gün Teksas başkanı, Teksas devletinin başkanı olarak da belki göreceğiz. Değerli dostlar, e, tekraren hatırlatıyorum. E, Pazar günü sabah namazında Mihrimah Sultan Camii'nde, ardından Edirne Kapı'da Mehmet Akif Ersoy'un kabrinin başında kendisini anacağız inşallah. E, ardından da e, o bölgede bildiğiniz işte otağların, e, Türkmen çadırlarının olduğu e, bölgede e, yine bir e, bizim Yörük Kardeşlik Derneğimizin e, ve Yusufiye Cemaati'nin e, çadırında, otağında e, bir sohbet e, gerçekleştireceğiz inşallah. E, sevgili Yusuf Ezel hocamızın da orada katılımıyla inşallah. E, değerli dostlar, bugün şöyle konulara baktım. Bir, birkaç gündür konuşulan Tuzla Piyade Okulu meselesi var. Yani işte bir tarafta dedik ya, e, her zaman dönemin FETÖ'süne sahip çıkanlar, yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra, üç yüz yıl sonra, beş yüz yıl sonra devlete değil de hep isyan edene sahip çıkanlar. Ondan sonra soruyoruz. Ya bizim devlet niye böyle oluyor, niye şöyle oluyor? E nasıl olsun, devlete sahip çıkan kimse yok ki. Ee, birisi FETÖ'ye sahip çıkıyor, birisi P K K'ya sahip çıkıyor, biri Şeyh Said'e sahip çıkıyor, birisi Ebu Suud'a sahip çıkıyor, birisi İskilipli Atıf'a sahip çıkıyor. Ee, ne kadar İngilizci, ne kadar Amerikancı, ne kadar onların maşası e, varsa onlara sahip çıkıyor herkes. Kimse devlete sahip çıkmıyor. Nasıl olsun ki yani? Ondan sonra ama beklentiler hep devletten. Yani bunu çok ilginçtir. Yani bugün gidin çok ilginç. Sahip çıkanları bırakın, P K K'lı teröristin bile de beklentisi devletten ama saldırısı da devlete. Böyle bir acayip durum yaşıyoruz biz. E, dolayısıyla bir silkelenip kendimize gelmemiz iyi olur herhalde diye düşünüyorum. O manada Peygamber ocağında okuduğunun farkında olmayan, e, orada e, bir sınıf okulunun içerisinde, piyade okulunun içerisinde olduğunun farkında olmayan e, teğmenler, genç çocuklar ondan sonra böyle acayip acayip işlerin peşindeler. Gençler, bırakın bu işleri. Siz asker olmaya çalışın. Siz bırakın siyaseti miyaseti. Siz kim oluyorsunuz da e, orada e, başka yine sizin gibi e, yıldızı takmaya e, layık görülmüş insanlara başka türlü davranışlar sergiliyor. Kendi aranızda cuntalar oluşturuyorsunuz falan. Bunlar bu çocukça işleri bırakın. E, o işler geride kaldı. E, o işler başınızı yer. Ona göre.
E, bunu bilin bir kere. E, ikincisi şunu, ikincisi de aslında birincisi, en birincisi şunu hep hatırlayın. Orası peygamber ocağı canım kardeşlerim. Tamam. Orada Allah Allah diye savaşa gidilir. Biliyor musunuz? Duymuş muydunuz hiç? Yani namaz kılana karışmalar bilmem neler falan. Ben şimdi size soruyorum delikanlılar. Bu kadar okul okudunuz. Bu devlet sizi bu kadar okul okuttu. Siz bu kadar okurken, yaşarken namaz kılmanın e, neye zararını gördünüz hayatta? He? Ezbere bir şeylere karşı çıkıyorsunuz aklınız sıra. Bakın Arapçı zihniyete biz de karşı çıkıyoruz. Ebu Suudlara, İskiliplilere, bu İngiliz ajanlarına, e, bu Emevi e, dönmelerine biz de karşı çıkıyoruz. Ama ona karşı çıkmak başka, Peygamber Efendimiz'e, onun yoluna, sırat-ı müstakime sahip çıkmak başka. Bak ben şimdi size bir şey hatırlatayım. Son kelimeleri aleyküm selam olan Mustafa Kemal Atatürk var ya, e, biraz araştırın, bunu göreceksiniz. Ölmeden on beş gün önce Celal Bayar'a teslim ettiği mektupta ve özellikle bütün büyükelçiliklere, bütün dünyaya gönderin bu mektubu dediği mektupta diyor ki, ey dünyanın insanlığı, bir tane doğru yol vardır. Hazreti Muhammed Mustafa'nın yoludur. O yoldan gittiğinizde ancak huzuru ve gelişmeyi bulursunuz. Bakın size hatırlatıyorum genç teğmenler. Size hatırlatıyorum. Ve demin söylediğim gibi biz size o üniformayı, o eğitimi, bak tekrar ediyorum. Biz size o eğitimi, o üniformayı, o kimliği, o silahı e, böyle cuntacılık yapın, artistlik yapın. E, birbirinize böyle garip o yazıları okuyorum, diyalogları. <clears throat> Hiç yakışıyor mu Türk subayına? Türk subayı diyorum bak. Türk subayı. Türk subayı. Bak bir şey daha hatırlatayım size Mustafa Kemal Atatürk'ten. Bunu alın sarın sarın baştan dinleyin. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki Türk bir ırkın adı değildir. Adamların birliğidir. Adam da o ilk adamdır. Yani Hazreti Adem'i kastediyor. Siz hiç Mustafa Kemal okumadınız mı? Ha? Siz nereden öğrendiniz Mustafa Kemal'i de? Sözde Atatürkçüsünüz. Bakın gençler, e, bunu böyle birisi size saldırıyor gibi dinlemeyin. Bir abiniz konuşuyor gibi dinleyin. Bir babanız konuşuyor gibi dinleyin. Benim de sizin yaşınızda evladım var. Kendinize gelin, silkelenin. Türk askeri olun, Türk subayı olun. Bırakın boş işleri. Tamam? Şimdi diyecek ki birisi sen kim oluyorsun? Ben kim mi oluyorum? Ben Kazım Yurdakul. Bu ülkenin e, elini, kafasını, kolunu, bacağını taşın altına sokmuş bir vatandaşı. Mustafa Kemal Atatürk'ün takipçisi. Tamam. <clears throat> Eyvallah değerli kardeşim. Eyvallah.
Değil mi? Kur'an'ı okusak, evet, yanlış yazılmış kardeşim. Kur'an'ı okusak her şey çözülecek değil mi? Evet. Ama maalesef ezbere, ezbere birbirine saldıran güruhlar. Ya bir bırakın bu işleri be. Yani hem bilmiyorsunuz, hem bilmek için bir şey yapmıyorsunuz. Hem de böyle çok bilmiş bilmiş her herkes birbirine saldırıyor. Böyle daha çok biliyorum diye falan. Bir geçin bu işleri. Ee, yani e, yani sonunda ne bileyim, neyse dilim varmıyor yani. Ee, biri o tarafı korur, biri bu tarafı korur. Ya bir de devleti koruyun be kardeşim. Bir de devleti koruyun. Orada git sarılsana kardeşine. Ben namaz kılmıyorum ama burada benim namaz kılan kardeşimle aynı yıldızı takıyorum. Ondan sonra aynı orduya hizmet ediyorum, aynı millete hizmet ediyorum diye sarılsana kardeşine. Nerede bölücülük var? Nerede böyle bir fitne var? Peşinden koşuyorsunuz ya. Ya bir kere de barışın peşinden koşun be. Devletin peşinden koşun. Birlik olmanın peşinden koşun. Ne anlatıyor bu devletin büyükleri? Bir olursak var oluruz, bölünürsek yok oluruz. Mahvederler bizi, paramparça ederler. Ee, şimdi Türk subayı olarak birliği mi korumalısın yoksa paramparça olmanın yolunu mu açmalısın? Silkelen, kendine gel Türk subayı. Atatürk'ün subayıyım diyorsan, orada peygamber ocağındaysan iki Mustafa'da buluşacaksın. Mustafa'larmış gibi yapan, onların yollarından gidiyormuş gibi yapan sahtekarların peşinden gidip kavga dövüş çıkarmayacaksın bu memlekette. <clears throat> Değerli dostlar, mesela bakın bugün çok ilginç bir mesele. Ee, sadece Baykar otuz üç ülkeye ihracat yapmış. Çok iyi hatırlıyorum yine iki bin onlu yıllarda iki bin yirmi üçe geldiğimizde e, Türkiye'nin savunma sanayi e, ihracatı yirmi milyar dolara aşmış olacak diyordum. Uhu, aştı uçtu bile. Ve çok e, güzel şeyler. Yani geçen en son bu e, ne deniyor ona? İDEF e, fuarına sadece Aselsan üç yüz altmış tane ürünle katıldı. Düşünebiliyor musunuz? Savunma sanayinde üç yüz altmış ürün ne demek? Çok büyük bir şey bu. E, işte geçen yine Aselsan'ın açıklamalarını gördük. E, Türkiye'nin silahları, görünen görünmeyen silahlarını hep birlikte izliyoruz. E, ne işe yaradıklarını bugün görüyoruz. Netanyahu'yu yalnız kaldım, uçurumun dibindeyim demeye getiren, Amerika'nın da Birleşmiş Milletler'in toplantılarını erteleyip erteleyip karar almanın ötesinde başka hiçbir şey yapamayan duruma getiren. E, bu arada birileri söylüyor işte Kızıldeniz şimdi şey tutmadı. Lübnan için falan filandı, zarttı zurttu diyorlardı. Lübnan'a çıkan bütün Amerikan askerleri öldürülünce e, ondan sonra orası tutmadı. Şimdi bu sefer Yemen üzerinden bir bindirme yapmaya çalışıyorlar. Hele ki oradan bir yüklensinler bakalım. E, orada evet Yani Yemen var. E, orada Husiler e, sözde Amerika'ya karşı ama Amerika İsrail'i oraya çeken adamlar. E, ondan sonra İran'ın da desteklediği muhtemel tabii ki arkada da İsrail'in de desteklediği e, bu Husiler e, ondan sonra var. Onun karşısında Eritre, e, işte Habeşistan, Etiyopya, orada İsrail e, üssü var. E, ama e, orada bir de üç tane e, Sevakin'de, Katar'da ve Somali'de de Türk üsleri var. Hadi oradan gelsinler de girsinler de yapacaklarını yapsınlar da görelim. Ee, bu arada değerli dostlarım otuz üç ülkeye ihraç dedim. Ee, bakın bu süreç öyle bir süreçti ki e, bin dokuz yüz otuz sekizde Mustafa Kemal Atatürk öldüğünde bin dokuz yüz kırka kadar e, iki yıl, e, evet değerli dostum bak o çok güzel bir bilgi. yüz yetmiş bir bin evsiz sadece Kaliforniya'da. Şöyle Amerika'nın yüzde onu, yani benim izlediğim son yirmi otuz yıldır Amerika'nın yüzde onu evsizdir. Homeless bakın değerli dostlar. Yani otuz beş milyon civarı insan e, homeless. Yani e, orta düzey, e, onun aşağısı yoksul, fakir değil, evsiz, sokakta yaşıyor. otuz beş milyon bir ülkenin yüzde onundan bahsediyoruz. Bu sayı Kaliforniya'da, e, Los Angeles'ta e, geçenlerde e, çok yükseğe çıktığı için, e, günde beşin üzerine çıktığı için e, olağanüstü hal ilan edildi. E, evet. Eyvallah. Tabii ki canım, T S K din düşmanı olur mu? Öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Zaten aynı şeyi söylüyoruz yani. T S K'nın içerisinde ama bazı e, şahıslar, e, onları uyarıyoruz. Onlar böyle bir cuntacılık hevesi içinde. Kendi kendilerine bir grup olmuşlar. Onu kesin, bunu öldürün, bunu cezalandırın falan. Hayır valla siz nesiniz ya? Yani bak bunun bir farkına varın. İşlediğiniz suçun bir farkına varın. Bu ülkenin bir hiyerarşisi var. Siz bu hiyerarşinin içinde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisindeki hiyerarşinin içerisinde teğmen rütbesindeki subaylarımızsınız. Başımızın üstünde yeriniz var. Ama Allah ayağınıza toz, e, taş değdirmesin. Ama siz kalkıp da kendi içinizde böyle cuntalaşmak, kendi içinizdeki başka hiyerarşiler falan, işte e, ondan sonrasını görürüz hep birlikte. Tamam e, değerli dostlar. Şimdi e, şu uçak meselesinden hep o tarafa <laughs> doğru geliyoruz. E, bin dokuz yüz otuz sekiz kırk arasında dedim. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurdurduğu, özellikle Ankara çevresinde kurdurduğu bütün savunma sanayi fabrikaları kapatıldı. Hatırlayacaksınız, e, İsmet İnönü ile aynı soy türünden gelen e, Sezgin Tanrıkulu ne diyordu? E, efendim, e, E, Bayraktar'ı yargılayacağız falan. Bakın aynı hikayeler. Eğer Sayın Cumhurbaşkanımız seçimi kaybetse, orada başka türlü bir durum olsa e, yine Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra yaptıkları işi yapacaklardı bu Pakruduni tayfası. E, değerli dostlar. E, ve o zamanlar Mustafa Kemal'in yani desteklediği girişimde mesela Şakir Zümre aklıma geliyor. Adamı nasıl bitirdiler, mahvettiler Mustafa Kemal'den sonra. Ee, Nuri Killigil, Nuri Paşa, ünlü Bakü Fatihi Nuri Paşa'yı maalesef, maalesef çok acıyla söylüyorum, şu kadarcık bir tabutla gömmek durumunda kaldık. Çünkü onun silah fabrikasıyla birlikte Sütlüce'de havaya uçurdular değerli dostlar. Yani kapatamayınca, bitiremeyince. Ee, sonra Nuri Demirağ. Bakın havacılıkta çok önemli işler yapan, havacılık okulu açan ve Türkiye'nin ta o zaman bin dokuz yüz kırklarda dünyaya uçak ihracı noktasına getiren adamı e, bitirdiler, mahvettiler. Onun e, arazisini gasp ettiler. O gasp ettikleri araziye Yeşilköy Havalimanı dediler. Bak, bin dokuz yüz seksene kadar Yeşilköy Havalimanı'ydı orası. Atatürk Havalimanı demediniz oranın adına. Gidip de orada şimdi eylem yapanlar, artistler. Ülke dünyanın en büyük hava yolunu, hava limanını kuruyor. Efendim niyeymiş orası kapı? Bugün de birisi bana söylüyor. Atatürk ismini kaldırıyorlar. Yok orayı kapattılar, burayı bilmem ne yaptılar. Yok ya. Bu yalanı söylediniz, millet sokaklara döktünüz. Gezi'de Atatürk Kültür Merkezi'ni kim e, bu yeni, yepyeni, muhteşem haline getirdi de adı hala Atatürk Kültür Merkezi. Ha? Atatürk'ü ortadan kaldırdılar e, dediğiniz insanlara. Bir bakın bakalım T C şu vatandaşlık sitesine bir girin bakayım, tepede kafadan böyle bir Atatürk bölümü mü var acaba? Atatürk'ü kitaplardan kaldırıldı dediniz. Ee, bir bakın bakalım ilkokul kitaplarında Atatürk ne kadar arttı, arttı. Ee, Atatürk üzerine e, e, genç e, çocuklar e, tiyatral çalışmalar yapıyor. İşte bir hafta e, bununla ilgili gerçekten önemli çalışmalar yapıyorlar. Eskisi gibi böyle ezbere iki tane şiir okuyup bırakmıyorlar.